Herkese merhabalar. Artık başlangıç düzeyini geçtik. Orta düzeyde de konu birikimimizi arttırıyoruz. Bugünkü konumuz son yatay zayıflığı ya da şahın bulunduğu zayıflıkları nasıl değerlendiririz? Yani şaha atak yaparken, şahın bulunduğu yataya atak yaparken neler yapabiliriz? Birkaç farklı örnek hazırladım sizin için. Beraber değerlendirelim. Önce pozisyonumuzu inceleyelim. 3 piyonumuz var, 2 kalemiz var, 1 vezirimiz var. Aynı şekilde bizim de 2 kalemiz, 3 piyon ve 1 vezirimiz bulunmakta. Puan olarak eşit durumdayız. Şöyle hemen konumu değerlendirmemiz gerekiyor. Acele etmemeden biraz pozisyonu tartalım açıkçası. Şimdi burada rakip bize çeşitli şahlar çekebiliyor. Ve şahımızın da hava deliği yok. Buradan çıkışımız söz konusu değil. O zaman buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bir. Şimdi burada vezirle hemen veziri alabiliyoruz. Çok keyifli ve güzel bir hamle. Rakip bu hamleyi niçin yapmış hiçbir fikrimiz yok baktığımızda. İnsan refleks olarak hemen vezirle bu veziri almayı düşünüyor. Rakip bize şah çekse bile kaleyi önüne getirerek artık kendimizi savunabiliyoruz. Ama acele etmeyeceğiz. Bundan daha iyi bir hamle var mı diye düşüneceğiz. Ve burada asıl motifimiz neydi? Son yatay zayıflığı. Şahın bulunduğu yataya bakalım arkadaşlar. Burada bir zayıflık var mı? Biz şimdi burada kaleyle atak yaptık. O da ikili savunuyor. Ama bizim burada sürpriz bir kuvvetimiz daha var, vezir. Yani biz buraya üçlü saldırıyoruz. Rakip ikili savunuyor. Ve dolayısıyla bu atağı değerlendirmemiz gerekiyor. O zaman burada veziri almak hamlemiz bizim için erken. Doğru hamlemiz vezirle gelerek veya kaleyle gelerek şah çekerek başlamamız gerekiyor. Rakip bizi kaleyle aldıktan sonra peş peşe karşılıklı taş alışlarıyla koridor matını, son yatay matını veya son sıra matını tamamlamış oluyoruz. Yani o zaman biz ne diyoruz? Bir hamle bulduysak biraz bekle, daha iyisi var mı diye düşün ve buna göre çalışmalara devam et. Zaten burada şah tekniğini uygularsak önce şah çekmekle başlayacağımız için şah çekmeleri kontrol etmemiz gerekiyor. Alış hamleleri ikinci sırada. Bu yöntem de bize doğru şekilde karar vermemize yine yardımcı oluyor. Pozisyonlar biraz daha zorlaşacak. Şimdi pozisyona geldiğimizde hamle sırası siyahta. Tahtayı da döndüreyim hatta. Evet, hamle sırası siyahta. Burada siyah olsanız ne oynardınız düşünebilirsiniz. Bir 10 saniye size müsaade edeyim. Videoyu durdurabilirsiniz.
Evet, burada yine son yatay zayıflığını ele alacağız ve son yatay zayıflığını ele almak için görmüş olduğunuz üzere burada kale sadece savunma yapabiliyor. Birazcık fil, vezir, birazcık da fil. Ama bizim burada mükemmel bir atağımız söz konusu. Biz bu atağı daha da kuvvetli hale getirmek için ne yapabiliriz? Bunu düşünelim. Önce hemen saldırımızı yapalım. Örneğin bu şekilde oynarsak rakip bizi alırsa biz de onu alıp mat yapıyoruz gibi görünüyor. Vezir çünkü buraya geldiğinde veziri de alabiliyoruz. Bu şekilde oynarsak mat olur diye hesaplıyoruz. Ama rakip bu şekilde oynamak zorunda mı acaba? Size bir ipucu vermiş olayım. Evet. Böyle oynamak zorunda değil diyenler doğru cevap vermiş oluyor. Çünkü biz buradan şah çektiğimizde rakip vezirle araya girip birbirleri arasında bağlantı kurarak kendilerini arkadaşlar savunma güvenliğini sağlamış oluyor. Peki o zaman ne yapacağız? Burada bu son yatay zayıflığını nasıl kullanabiliriz? Bize ekstra bir taş daha yardıma getirmemiz gerekiyor. Evet, pozisyon cevabını söyleyelim. Ve pozisyonda kale ile piyonu alıyoruz arkadaşlar. Çok ilginç. Burada nasıl bir atak çıkacak diye düşünüyoruz. Diyelim ki kale ile bizi aldı. Kale ile bizi aldığı anda işte arkadaşlar buradaki savunma bloğu da artık rakibin sona ermiş oldu. Çünkü niye? Burada kale savunma da bize yardım ederken artık yardım edebilecek bir kalemiz yok ve matı gerçekleştiriyoruz. Peki bunu almayıp vezirle alsa ne olur? Bu sefer de vezirin yolu kapandığı için yine aynı şekilde biz son yatay zayıflığını biraz daha güçlendirmiş oluyoruz. Diyeceksiniz ki ikisini de yapmayalım. Kalemizi oynayalım. Buraya oynayalım. Şahın önünde kapatalım. Şimdi ne yapacak? Burada da vezir alıyor arkadaşlar. Mükemmel bir saldırı zaten bundan sonrasında oyunu kazanmak taş değişimleriyle, taş değiş oyunu kazan basit stratejisiyle çok kolay olacak ve bu şekilde siyahlar son yatay zayıflığını fark ederek, buradaki zayıflığı fark ederek buradan bir şey çıkartabilir miyim? Bu yataya daha güçlü saldırmak için rakibi saptırabilir miyim gibi motifleri uygulayabiliyor. Geçelim bir sonraki örneğimize. Evet, bu örneğimizde de zayıf kare atağı söz konusu. Zayıf kareler nedir? Hemen onu biraz anlatalım. Siz bu arada pozisyonu düşünebilirsiniz. Zayıf kareler şöyle arkadaşlar.
Örneğin burada fil olsaydı buralar zayıf kareler olmayacaktı. Peki neden burası zayıf kare? Şu anda piyon normal başlangıç pozisyonunda olsa bu kareleri koruyor. Ama biz bu piyonu ilerlettiğimiz anda bu siyah kareleri koruyabilen bir taş olmadığı için bu kareler artık zayıf kareler olarak karşımıza çıkıyor. Biz de zayıf kareleri kullanarak veya zayıf kareleri taşlarımızı yerleştirerek onları daha güçlü hale getirebiliyoruz. Yani pozisyonda zayıf kareleri kullanarak şah kanadına bir atak gerçekleştiriyoruz ve kazancı elde ediyoruz. Sizce burada ne yapmamız gerekiyor? Yine videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Evet, durdurduğunuzu düşünüyorum ve pozisyona başlayalım. Şimdi zayıf kareleri kullanacağız. Ama bu zayıf kareyi kullanmamızı engelleyen bir taş var, at var. Biz bu attan önce bir kurtulalım diyoruz ve atla kurtulma işlemini yapıyoruz. Fedamızı yaptık. Rakip bizi fille aldı. Fille aldı ama artık bu kare zayıftı ve biz buradan şahımızı artık çekebiliyoruz. Rakip mecburen F8 karesine kaçmak zorunda ve arkadaşlar devamında tempolu oynuyoruz. Bütün taşlarımızı kullanmamız gerekiyor ve burada filimizi de şah çekiyoruz. Rakibin iki tane tercihi var. İkisi de fark etmiyor. Vezir gelirse alıyoruz, bir daha şah çekiyoruz. Kaleyi gelince bir daha alıyoruz, şah çekiyoruz. Rakip buraya gelirse bu sefer kalemizi alıp şah çekiyoruz. Rakip mecburi hamlesi tekrar F8'e kaçmak zorunda. Bu sefer de H7'den şah çekerek oyunu kazanıyoruz. Peki burada veziri gelmek yerine direkt kaleye gelirse ne yapacağız? Çünkü artık vezir burayı koruyor. Kaleyle buradan şah çekemiyoruz. O zaman da direkt H7 taşını alarak matımızı gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde zayıf kareyi kullanmış olduk. Peki zayıf kareyi kullanmak için ne yaptık? Önce oradaki savunma hattını fedayla yok ettik ve devamında atağımızı gerçekleştirdik. İşte bu da yine şah tekniğiyle uyguladığımızda şah çekişleri kontrol ettiğimizde bir şey çıkmıyor ama alıştan sonra şah çektiğimizde bir şeyler çıkıyor. Mutlaka bütün alışları kontrol etmemiz gerekiyor. Burada vezirli atı almak çok mantıksız görünüyor çünkü baktığınızda iki taşla korunuyor. Stratejik açıdan bir şeyler çıkabilir. Ben yine de kontrol edeyim diyebilmek satrançta önemli. Ve gelelim son örneğimize.
Son örneğimizde yine şahın bulunduğu yatayın zayıflığını kullanacağız. Bu pozisyonda beyazlar bu şekilde 7. yataya yerleşmiş ve rakip de iki kaleyle savunma yapıyor. Beyazların görmüş olduğunuz gibi savunma hattı çok iyi. Hiçbir şekilde siyahlar saldıramıyor ve bu pozisyonu değerlendirebilmek için beyaz sizce ne oynamalı? Siz düşünürken ben de yavaş yavaş hamlemi yapıyorum artık. Videoyu başlatmışsınızdır diye düşünüyorum. Düşündükten sonra vezirimiz de B7 oynuyoruz. Diyeceksiniz ki hocam vezir verdik. Niye böyle bir şey yaptık? Alırsa şah çekiyoruz. Geldiğinde matı tamamlıyoruz. Peki almayıp vezire yardıma gelirse ne yapacağız? Burayı çok kuvvetlendirdi. Artık buradan bir kazanç elde edemiyoruz. O zaman da işte arkadaşlar 7. yatay zayıflığından faydalanabiliyoruz. Kaleleri, vezir veya kaleyi 7. yataya gelmek çok güçlü bir saldırı bize fırsat tanıyordu. Güçlü saldırı fırsat tanıyordu. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Vezir B7'ye baktığımızda başka bir çözüm var mı diye bakalım. Vezir almayıp kale alırsa bu sefer de vezir alıyoruz. Yine benzer pozisyon oluşuyor. Evet, genel olarak baktığımızda son yatay zayıflıkları önemli. Biz bu zayıflıkların önüne geçmek için hava deliği oyunlar sırasında açıyoruz. Ama bu hava deliğini açarken tempo kaybetmediğimiz bir anda yapmamız gerekiyor. Sadece hava deliği açmak için bu hamleyi yapmak birçok yerde bize stratejik açıdan hatalara sebep oluyor. Hava deliği açmak önemli ama doğru zamanda doğru şekilde yapmak önemli. Gelişim hamlesi fırsatınız varken siz eğer hava deliği açmayı kafanıza koyduysanız ve sadece bunu yapmaya odaklanırsanız o zaman daha iyi oyunu kontrol etmek için yapabileceğiniz hamlelerden vazgeçmiş oluyorsunuz. Doğru zamanda doğru şekilde yapmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona ersin. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Satranç dolu günler diliyorum.